Arkadaşlar merhaba. Ee, Boran bir silahını e, Custom Event'ta göstermiştim. Şimdi Custom Event'ın bir diğer kullanım e, yönteminden bahsedeceğim. Mobil bir oyun yapıyorsunuz. Yaptığınız mobil oyunda ekrana butonlar koymanız gerekecek. Koyduğunuz butonları e, nasıl kullanabilirsiniz? Hemen onu göstereyim. Bu Boran Shooting'i değil de herhangi bir e, başka bir buton olsun. Mesela touch, şey pardon jump. Jump'a ben bir tane custom event oluşturayım. Buraya diyeyim ki e, add custom event. Buraya ben hmm, jump stop. Bu jump custom event'ını oluşturdum. Ee, stop için ayrı bir şey kullanırız. O şu an için çok önemli değil. Bir tane jump custom event oluşturdum. Şimdi mobile e, uyarlamaya çalışıyorsunuz oyununuzu. Ben bir tane custom event oluşturdum. Ben bunu player widget'tan, yani widget'ımdan çağıracağım. Oyunumdaki widget'tan. Hemen şuraya bir tane buton koyayım ben. Tam şurada olsun. Şuna bir tane de text yazdırayım. Ne olsun adı jump. Buraya resim de koyabilirsiniz. O size kalmış. Şu an hızlıca göstermek için yani. Her şeyi bir üç dört dakikaya sığdırmak için uğraşıyorum. Şimdi ben bu butonuma e, click çağırayım. Yazılımla uğraşanlar bu click metotlarını falan e, çok rahatlıkla yaparlar. Ben olabildiğince basit, yani daha önce uğraşmamış arkadaşlar için olabildiğince basitleştirmeye çalışıyorum. Mesela e, karakterim ben buradan referansını çağırayım. Cast to third person character. Karakterime hemen bir tane karakter olduğunu belirten şeyi çağırayım. Get player character. Şimdi ben buradan karakterimden custom event'ımı çağıracağım. Hemen fonksiyon gibi düşünün. Ee, neydi ismi? Jump'tı değil mi? Jump custom. Çağırdım. Hemen geldi, oluştu. Şimdi ben o butona bastığım zaman karakterim zıplayacak. Artık ben oyunumu mobile e, uyarlamış oldum. E, oyunu açtığım zaman ses geliyor arkadaşlar. O sesi de kapatalım. Hatta nerede? Chip sound. Konuştuğum duyulmuyor yani.
Oyun başladı. Gidiyorum, bakın jump'a bastığım zaman artık mobildeki ekran görüntüsüne ulaştım. Jump'a basıyorum, zıpladım. Jump'a basıyorum, zıpladım. Artık ben ekranımda bir tane buton oluşturmuş oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zıplıyor. Custom Event'ın Part iki kullanımı da bu şekilde. Custom Event'ın birçok kullanım yöntemi var. Ee, yeri geldikçe gösteririm. Şu an e, hazırladığım taslakta bu var. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Takıldığınız yerler olsa yorum kısmında belirtin. Ee, zamanım oldukça yetişmeye çalıştıkça cevap vermeye çalışacağım. Görüşürüz arkadaşlar.